Hissettim ama ayağıma dokandığını, az sıktı battaniyeden çok ısırmadı beni. Isırdı demeyin, ısırmadı diyeceğim.
Antalya Manavgat'ta hayvan parkından kaçan bir aslan, tarlada çalışan bir kişiye saldırarak yaraladı. Zeus isimli aslan ekiplerce vurularak etkisiz hale getirildi. Hayvan parkı hakkında yasal inceleme başlatıldı.
Ayağımı bir şey, sol ayağımı bir şey asıldı. Süleyman dedim, ayağım bir şey ısırdı ya dedim. Tilki mi köpek mi bir şey ısırdı dedim, kedi mi dedim. Ne köpek kedi olacak? Bir toparlandım diyeceğim, kocaman bir şey var. Gidelim dedim, köpek sandım dedim. Kıyamet var bir ayağımızın yanında. Beni koydu diyeceğim. Eşim kalkıverdi, öyle oturdu, üstünde battaniye var, üstünde askeriye kocuğu da var. Üşürün diye giydi, battaniye de üstünde. Kucağına oturdu diyeceğim. Baya bir 15-20 dakika mücadele etti ikisi. Ben çocuğumu aradım, öylelik sıra geldi diyeceğim. Aslan gitti diyeceğim. Eşim ayrı, eşimden aralaştı, aslan baya bir gitti, 15-20 metre gitti. Ondan geri 4 araba diyeceğim. Polis, jandarma şeyle geldiler, ışıklarla, karışık kuruş ışıklarla. Fıstık tarlasının ta öte ucundan aslan gitti, geri çıktılar diyeceğim. Hiç rüyamda görsem inanmam, dikeldim diyeceğim. Sen de aramaya gücüm yetti. Hiç bir su bidonu vardı attım. O da benim attığım su bidonu doluydu diyeceğim. Hazır su bidonu 5 kilolu. Hiçbir şey yapamadım diyeceğim. Arabada tahra, bıçak bile vardı. Orada aklım sarmadı. Zaten ne bileyim vursam da vurabilir miydim, gücüm var mıydı bilmem diyeceğim. Beni ısırmadı diyeceğim. Battaniyeden asıldı diyeceğim de. Çorabım yırtılmış. Hissettim ama ayağıma dokandığını. Az sıktı battaniyeden çok ısırmadı beni. Isırdı demeyin, ısırmadı diyeceğim.
Radyo 7.